Lan Araplar, Turkish Power lan o çocukları.
Aa Türkiye kambar a**ına koyayım Türkiye kambar.
<laughs>
<laughs> Şu Araplar ne güzel küfür. Ahmet'e verdi ha.
Türkiye kambar. Amına koyayım.
Bak Türk, onun içinden geçeceğim şimdi. Bu arada arkadaşlar editör abi mehteri vermiyor.
Küfür ettiğin dil Türkçe, ben senin a**ına koyayım.
Adamlar açmış.
Sus lan siz or bu çocuğu.
<laughs>
Buraya baksana ya. Yok mu yok mu yumurtlamamız Naruto?
Hissetmiyorsun bile. Evet evet ben tümünde kalacağım, onu duyduğum anda yumruklayacağım şerefsiz.
Yumurtlamamız.
A few moments later.
Ya abi çok iyiydi ya. Bir çık benimle, benimle gel.
Ne? Ne?
Geçen maç çek mehter veren yine var.
Gençler, Sasuke'yi öldürmek isteyen militar
Ha canım.
Yo oğlum ne alaka?
kutuları hadi.
Vallahi o adam var, o Türk var, o Türk var.
Lan Sasuke.
Militer çatı çatı pompa devam ki her Türk disik.
Sasuke varmış lan.
Lan ne diyor oğlum, onun içinden
Aa.
Oyunda Sasuke varmış harbi mi?
geçeceğim yemin ederim bak.
Sasuke Pochinki'ye gel, Pochinki'ye.
Alsana militeri. Lan mil Poçinki gelin lan yiyorsa.
Yok Pochinki Pochinki.
Pochinki'de ne yapacaksın?
Bak o oğlum velete bak velete.
Allah.
Şşt. Allah'ım Allah'ım. Oğlum o mehteri veren yine geldi ha.
O nane yedin haydi.
Vallahi bak geçen maçta vardı, bu da bu maçta vardı.
Aynen yine mehteri veriyor. Her uçakta mehteri veriyor. Her uçakta mehteri veriyor.
<laughs> Biat ettiriyor herkesi. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Pochinki atlıyoruz. Yanımda Sasuke var. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum, hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Pochinki'deyiz. Yine gelen çok adam var. Bu arada <laughs> demin yine mehter veren yine denk geldi.
Evet.
Yani ikinci maçımızda iki maçta da denk geldi. Bu, bu nasıl bir şeydir anlamadım. Bakalım onunla konuşabilir miyiz veya vurur muyuz bilmiyorum. Oğlum silah yok lan. Ee,
Ben mini ile kar doksan sekiz buldum.
harbi mi? Ben tabanca buldum. Hala silah yok. Lan bir silah bulayım var ya. Burayı elli altı edeceğim. Aha iki tane buldum ben de. Şurada biri var. Ölme. Oğlum burada ses var.
Aşağı katta, aşağı katta. Bot işte aşağı katta.
Lan yok.
Buradan mı bakıyorsun?
Ha üst katta oğlum.
Aa, aşağı katta oğlum. Üste mi çıkmış?
Oğlum üst.
Aynen işte.
Aşağı katta deyip üste çıkman. Hayır beğendim Sasuke. Diğeri çatıda. Rush atıyorum.
Yok oğlum bitti.
Şurada.
Watch out!
Çatıda.
Naruto yine bir şeyler deniyor.
Oğlum çatıda işte mal mısın? Gelsene bana.
Tamam tamam geldim.
Gelirken ölme de. Belki de ben bunu açacağım. Bak.
Diğer çatıya gittim ben. Diğer eve kaçtı. Kaç bakalım nereye kadar kaç.
Lan diğer çatıda oğlum.
Benden N S'ydi.
Şurada biri var.
Ona mı oynuyorsun?
Oğlum sen ne kötü bir oyuncusun ya. Baydım baydım.
Çekini mi?
Evet. Onu da baydım.
Lan!
Aha. Konuşuyor.
Naruto.
<laughs> Konuşuyor.
Aa burada da var.
Tamam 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 tamam.
Yedi benden yedi.
Bana gelsene canım.
Benden neymiş lan o?
Canım az. Oğlum ölmesi lazımdı ya. Yukarıda.
Bekle. Canaz oyna ya. Helal lan sana.
Ay canıma bak. Tamam kit buldum. Tamam çok iyi çok iyiyiz çok iyiyiz. Gel zıplıyor. Gel gel dur dur sal.
Tamam tamam yürü.
Lan alo.
Sasuke abi.
Sasuke abi. Evet efendim.
Buyur abi.
Nasılsın abi?
Video çekiyoruz.
Buyur.
Sen nasılsın?
İyi abi.
Ne yapıyorsun?
Allah gittik.
Abi.
İyisin, nasılsınız abi?
Abi videodayız da videodan e, şu an adam ka Aa Naruto bir konuşsaydık be.
Abi videodayız abi. Oğlum kilim yok. Kilimi rush atmam lazım. Teşekkür ederim abi. Görüşürüz. Bir şey soracağım, sesim geliyor mu?
Aynen onu söylüyordum zaten.
Tamam tamam.
Mermi attım Naruto al.
Geliyor geliyor.
Abi mehteri açan sen miydin? Alo. Adam çıktı.
Kayboldu lan adam. Naruto gel, mermi var Naruto.
Var var bende var. Yüz var.
Bunları da hallettik. Yani lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz Naruto. Yo, pardon lan dur daha.
Lan ne alaka, dur dur. Gel önümde.
Evet evet.
Aynen arkadaşlar bir like bir de abone olursanız çok mutlu oluruz. Gördüm adamı.
Lan. Öldüm ben ha.
Oğlum can... Aa yapma. Bak altı x olsa vurmuştum. Kit at bana kit.
Ağlama lan. On, bir tanem var zaten o.
İyi.
Onu oyna. Aldın onu kardeşim. Hafızı mı? Adam var burada arkadan Naruto gelsin vursana bunu.
Geliyorum.
Bunlar zıplıyor zıplıyor.
Zıplıyorlar mı?
Evet.
Naruto.
Efendim.
Abi sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Bir şey.
O benim arkadaş, benim benim.
Ses geliyor mu?
Oğlum sen küfür eden değil miydin lan uçakta?
Geliyor geliyor.
Ne yapıyorsun?
Nasılsın ya? Videolarını izliyorum bu arada.
Aa benim kapalıymış. Alo sesim geliyor mu sesim?
Aboneyim ha çak.
Görüşürüz.
Geliyor Naruto.
Bir sakin olun. Bir dakika. Sen uçakta küfür eden değil miydin lan?
Bir saniye.
Hayır biz etmedik.
Lan yalan atma, senin sesine benziyordu.
Vallahi ben etmedim.
O zaman tamam.
Hmm, şey.
Sasuke'yi mi? Abi Sasuke'yi ben düşürdüm. Vallahi bilmiyordum ki.
Ne alaka?
Ne, sen de mi sevdin?
Ha.
Ölüyorsunuz abi.
Ha düşürdün.
Ne diyorsun?
Ayıp oldu ya.
Tamamdır, biz videodayız.
Aa, yok.
Gidiyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Abone olun
Bay bay.
Görüşürüz bay bay.
lan adamlara.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Tamam lan. Ne yapacağız Sasuke?
Aa adam var adam var içeride burada.
Aa burada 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 duydum ayak sesi. İki en az iki bekle. Buradan çıkacağım. Bekle kaç kaç.
Vur vur.
Dur dur dur. Ne yapıyor lan bu?
Vursana oğlum. Tamam.
Helal, çok iyiyiz çok iyiyiz Sasuke. on bir kilim var. Güzel mi sence?
Gidelim gidelim. Güzel güzel.
Tamam hadi gel gidelim. Aa, loot havada lan.
Ne oldu? Oha! Cidden lan bu.
Oha lan.
Kardeşim tarla karışmasın. Aha bak. Aldın onu aldın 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 aldın.
Bir tane baydım ki arkadaşı tutsun onu.
Tamam.
Oynama tamam mı? Adamlar oynama. Koruyorum seni sağ taraftan. Çok iyi.
Ne ara geldin yanıma?
Dur konuşuyorlar. Bu da bayıldı da uzaktakini bir görsem. Ay H S'ydi lan. Uzaktaki de burada önümde. Kafaya at oraya.
Nerede?
Direkt şuraya kafa at. Araçta.
Watch out!
Aracın orada. Çok iyisin lan.
Çok iyi.
Oğlum çok iyiyiz ya.
Nasıl? Kardeşim nasıl ka- kafasını bir çorba ettim adamın?
Gördün mü yani arkadaşlar, böyle e-sporcu mu olsak lan Sasuke?
<laughs> Ne alaka lan?
Ama sen tabletsin ya. Dedim Sasuke sen dal, ben arkalıyorum, anladın mı?
Oğlum ben telefondan daha güzel oynuyorum. Bu bana rahat geldiği için bundan oynadım.
Tabi. Tabi.
Tabii aynen.
Gerçek oyuncu arkadaşlar bu telefondur. Aksini iddia eden Sasuke gibi olsun. Yani zayıf. Kardeşim P C P C ile karşılaşıyor ama tablet mobille de karşılaşıyor.
Evet.
Onlara laf edemeyiz. üç tane araç da burada.
Oğlum bak baksana bir dört adam kalmış lan.
Oha.
Bu alanda dört adam yani. Ay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maçın başında yani güzel fightlar falan geçti ama maçın sonunda da bir tık üzgünüz.
Ya Runic böyle oluyor arkadaşlar.
Aynen ama zevkli. Maçın başı çok zevkli. Ve sen arkadaşlar şey geliyor yakında. Neydi o? Hatta yakında değil de şu an gelmiştir değil mi Naruto?
Evet. Oy!
Şu an gelmiştir.
Yok lan olmadı. Lan öldüm lan.
Şu an şey gelmiştir e, zombi modu. Yayında oynuyoruz. Çok eğlenceli. Siz de katılmak isterseniz gelebilirsiniz. Şu an değil de bir altıda falan gireceğiz yayına değil mi Naruto? altı yedi gibi yayındayız. Gelebilirsiniz, katılabilirsiniz. Bir de facecam geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bir, bir haftaya falan, bir iki haftaya. En fazla iki haftaya. Yani yine gelirseniz sevinirim. İlk facecam yayınım olacak. Yok mu risk atmamızdan Naruto?
Ama onun işi... Niye?
Kendimiz patlatalım, izleyelim. Bakalım oyuncu mu bot mu?
Oha harbiden ha. İkisi de bota benziyor. Gel lan patlatalım oğlum ya. Win alıp ne yapacağız?
Ama izlenmez ki.
Tamam yine deneyelim.
Hadi gel. Ciddi misin?
Cidden oğlum on yedi kilim olsa ne olur, olmazsa ne olur. Arkadaşlar bir şeyler deniyoruz şu an. Umarım olur. Olmazsa Sasuke'yi vuracağım bu arada. İzle dedim. Oğlum patlasana kendini.
Arada patlatamam bu arada.
Oğlum salak mısın ya?
<laughs>
Lan patlat.
Oynarım beni izlesin. İzle lan bana ne?
Ya oğlum patlat işte Sasuke malı.
Ya biraz deneyler yaparım hani deney.
Ay.
Gelen var yine mesela A V M'm var böyle.
<laughs>
Oy. Aha burada birisi. Tam bu kalsın burada.
Al işte.
Hatta riske bak riske. Atacağım bombayı sonra unutlayacağım. Aa, aa ses geldi bana. Oyuncu oyuncu.
Duydum.
Vurayım mı?
Senin kafa o kafan ortasına sıçayım, tamam mı? Vur hadi vur.
Bu sanıyordum da.
E tamam bunu vurdun, kendini patlattın. E git git seni bot vursun git.
Patlatmam kendimi, niye patlatacağım?
Aha Ramo. <laughs> Mal kaybı yaşandı.
Naruto.
Aa konuşuyor lan.
Patlatayım mı şimdi?
Dur dur. Efendim abi efendim alo.
Ne yapıyorsun Naruto?
Naruto.
İyiyim abi, siz ne yapıyorsunuz?
Vallahi iyiyiz kanka.
Eyvallah, biz de seni bekliyoruz.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi, video çekiyoruz şu an. Öyle abi.
Ee, iyi iyi. Güzel güzel.
Valla po Poçinki'de Poçinki'de beni vurdunuz ha.
Naruto selamünaleyküm.
Aleykümselam. Ya videodayım da bir şey soracağım size.
Yok yok.
O mehteri veren kimdi? Sizden biri mi?
Yok yok.
Uçaktan yok uçaktan biri verdi de biz değil.
Ha.
Onlar militariye gittiler.
Videoya selam.
O daha önceki maç gelmiş bize denk, bu maça denk geldi.
Beğeni atın, beğeni atın.
İki maç arda arda.
Adam gerçek hayatta ghostlamayı bulmuş.
Naruto maç sonu pustum.
Naruto kendimi
<laughs>
Naruto
patlatayım mı?
Allah'ın salağı Sasuke, patlat kendini.
sonda beni vurdun. Maç sonu.
Tamam patlatacağım.
Hop.
Patlatayım mı?
Bu güzel mi lan, patlat. Al Allah'ın zayıf herif seni. Arkadaşlar neyse videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayalım. Bay bay arkadaşlar, seviliyorsunuz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Salak Sasuke yüzünden win gitti.
Yani iyiydi, güzeldi.
Yani salak işte.
<laughs> Ne alaka lan?
Neyse boş verelim. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.